Evet sevgili arkadaşlar, İsviçre'de bir Türk kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sevgili karıcığım, bugün menümüzde neler var?
Bugün mantı var. Cuma günü misafirlerimiz gelecek. Çok sevdiğimiz değerli arkadaşlarımız gelecek. Ee, ben de onlar için mantı yapmak istiyorum. Gerçi Cuma'ya iki gün var ama e, önden hazırlığımı yapayım.
Malzeme, e, malzemelerimizi sayar mısın canım? Neler kullanıyorsun bu e, mantının içerisine?
Aslında görünüyor yani ama ben şöyle söyleyeyim. Ee, bir kilo undan yapacağım. Ee, bir kilo una bir tane yumurta, biraz tuz göz kararı ee, ve su. Su tabii ki biraz az olacak ama benim ölçüm yok. Ama herhalde bir, bir su bardağı kadar falan gider. Çünkü suyu çok şey e, evet suyu çok kullanmıyoruz. Sert bir hamur olması gerekiyor.
Hı hı.
Sıkması kolay olsun diye.
Evet. Bu mantı ne usulü oluyor? Kayseri usulü mü yoksa birkaç çeşit yapıyorlar bunu?
Bu Gümüşhane usulü.
<laughs> Şengül bu arada Gümüşhaneli olduğu için Gümüşhane usulü diyor.
<laughs> Yani e, Kayserililer çok küçük sıkıyorlar. Öyle biliyorum hani bir kaşığa kırk tane mi ne sığacakmış falan diye.
Evet. Ya
E, ben çok küçük sıkmıyorum. Sen de sevmiyorsun.
ben e, öyle sevmiyorum. Benim et ağzıma gelmesi lazım. Böyle yediğin zaman biraz dolgun olsun.
Evet, eti böyle aynen dolu dolu böyle etini falan koymam gerekiyor. Zaten onları da gösteririm yani hani.
Evet. Sevgili misafirlerimiz, bu arada çok şanslısınız. İki gün önceden hazırlığa başladık sizler için.
Evet, daha sarmam var, daha neler neler var.
Böyle e,
<laughs>
ooo yaşadık.
Evet.
Gerçi ben rejimdeydim ama artık bu şekilde e, Cuma günü bu rejimi bir sonlandırmam gerekiyor.
Evet, cuma günü diyetimize biraz ara vereceğiz.
Dilersen başlayalım.
Başlayalım hayatım. Unun hepsini birden dökmüyorum. Şöyle ortasını güzelce bir çukur açıyorum. Şöyle yumurtamızı kırıyorum. Ah, buna da böyle dokunacağım ama. Şöyle göz kararı da biraz tuz atıyorum. Hani hamur çok tuzlu da olmasın, tuzsuz da olmasın.
Yani.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Şöyle. Biraz da su alacağım canım.
Tabii ki.
Şöyle suyumuz <clears throat> böyle oda sıcaklığında, çok şey değil. Dediğim gibi yaklaşık bir su bardağı kadar falan denk geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi unladığım tezgahımı aldım. İki elimle yoğuruyorum. Ee, bu arada mantı hamurunun bir püf noktalarından biri de çok iyi yoğrulması gerekiyor. Hamurunuz her zaman güzel olursa mantınız da çok güzel olur.
Eşimdir diye söylemiyorum ama gerçekten mutfağı çok iyidir yani.
Teşekkür ederim. Ya öyle çok profesyonel değilim canım.
Ben öyle
Hani e, ama yapmaya çalışıyorum. En azından severek yapıyorum. Yani e, bu da güzel bir şey.
birçok tarifi dener yani.
Evet, çok seviyorum mutfakla uğraşmayı.
Hatta e, bakmayın <laughs> bu, bu mutfakta daha önce sucuk bile yaptık. Keşke onları da güzel bir şekilde çekseymişik.
Evet, o zaman böyle çok hani YouTube kanalı falan şeyimiz yoktu. Ee, çekmedik. Babaannem şöyle hamuru hep vura vura şey yapardı. Dediğim gibi makinede daha kolay oluyor.
Makineyi indirseydin, getirseydin canım.
Makine burada hayatım ama şey e, aparatı, aparatları sadece o çiğ köfteyi yoğurmak için olan aparatı burada. Diğer şeylerin hepsi Keller'da. E, İsviçre'de evlerin altında böyle bir sığınak gibi bir yerler oluyor.
Hı hı.
Ama e, ta, hani bir herhangi bir savaş bir şey olursa diye bir gün size onu da çekerim. Ama e, öyle bir şey olmadığı için herkes orayı kiler olarak kullanıyor. Dolayısıyla biz de öyle. Ben orayı böyle bir e, işte toplu alışverişlerimizi falan her şeyimi oraya koyuyorum. Kullanmadığım ya da her zaman daha doğrusu kullanmadığım eşyalarımı oraya koyuyorum. Bir elim orada yani. Makinalarım falan çoğu orada. Çünkü mutfaklar burada çok büyük. Türkiye'deki gibi çok büyük mutfaklar değil. İsviçrelilerin çok böyle mutfak kültürü de olmadığı için hep minicik küçücük yapmışlar. Evet sevgili arkadaşlarım, hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Ee, gördüğünüz gibi böyle altı tane de bezeye ayırdım. Ee, borcamıma koydum. Ee, şimdi üzerine de böyle ılık nemli bir bezim var. Üzerine örteceğim. Hemen şu şekilde örtüyorum. Bu bezim arkadaşlar herhangi bir boya vesaire bırakmıyor. Ee, Migros'tan aldım. Çok da memnunum. Sadece hamur işlerinde kullanıyorum. Ee, evet dediğim gibi e, şimdi yarım saat hamurumu bu şekilde dinlendireceğim. Dinlenirken de iç harcını yapacağım. İç harcı da hem biraz dinlenmiş olacak. Daha sonra açma kesme işlemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hamurum burada dinleniyor. Ee, ben şimdi yarım kilo kadar e, burada kıymam var. İçerisine de bir tane soğan rendeleyeceğim ve suyunu sıkacağım. Harcımı yapmaya başlayacağım inşallah.
Evet, içerisine arkadaşlar ben elimi yıkayayım. Atmayacağım arkadaşlar. İçerisine e, biraz tuz. Ben göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Tuzlu ya da tuzsuz sevebilirsiniz. Karabiberim bu arada şişede boşalmış. Karabiber de doldurayım. Biraz da pul biberi. Bu çok acı olduğu için çok koymayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle elimin altındakileri alayım. Şunun içerisinde de taneler var. Onları da alayım. Ziyan olmasın. Ve sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi kıymalı harcımız da hazır. Ee, şimdi ağzını güzelce kapatacağım harcımızın. Biraz dinlenecek. Ee, görmüş olduğunuz gibi hamurumuz da burada böyle tatlı tatlı dinleniyor. Bayağı da bir dinlendi. Yeter sanırım. Masam çizilmesin diye benim küçük bir sofram var. Şimdi gideceğim kilerden onu alacağım, geleceğim. Ve bir kesme aparatım var. Onu da getireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mantı tezgahımı kurdum. Ee, oturarak güzel bir şekilde sıkmak istiyorum. Hamurum çok güzel olmuş arkadaşlar. Dinlendi. Şimdi de açma işlemine geçiyorum arkadaşlar. Evet. İlk önce merdane, evet hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Tam istediğim gibi. Şimdi merdane ile güzel bir şekilde büyütmek istiyorum. Hamur açmayı bana ilk e, babaannem öğretmişti arkadaşlar. Çok küçüktüm. E, o öğretmişti. Ben çok meraklıydım böyle hamur işlerine, işte ne bileyim ev işlerine gerçekten çok meraklıydım. Annem yaptığı zaman çok böyle anne ben de öğreneyim falan böyle bayılırdım. Erkan,
Efendim canım?
sıkıldın galiba çekim yapmaktan.
Yok hayatım, işlerimle ilgileniyorum.
<laughs> Şaka şaka. Ben tezgahımı kurdum. Birazdan e, kıyma harcını koymak için seni bekliyorum.
Süpersin.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde babaannemden Allah razı olsun ki bana böyle hamur açmayı öğretti.
Yani bana yetecek kadar biliyorum arkadaşlar. Herkesin bir hamur açma şeyi var, şekli var. Ben de bu şekilde açıyorum. Oh. Bu şekilde. En sevmediğim bölüm. Sıkmayı çok seviyorum. Ama şu kıymalı harcı koyarken inanılmaz sıkılıyorum. <laughs> Erkan koyar diye düşündüm ama Erkan herhalde kaçtı. Erkan? <laughs> Yardımına ihtiyacım var. Süpersin. <laughs> Hoş geldin Erkan Bey.
Merhabalar. Hoş bulduk canım.
Şimdi sana bir e, görev veriyorum aşkım. Sen en iyisi şöyle yap. E, eldiven takabilirsin istersen şimdi.
Yok, eldiven takmak istemiyorum.
Sonra ellerim et koktu deme bak.
Çünkü yok olsun. Yani sonuçta biz bizeyiz.
Tamam. Yüzüğünü bir tek burada çıkarmana izin veriyorum. <laughs>
<laughs>
Evet hayatım, sen şimdi böyle bu kareleri güzelce kıyma harcından doldur. Ben de sıkmaya başlayayım. Ee, çok dolu dolu yapma aşkım. Şöyle normal yap. <laughs> Çok kibarsın bu arada.
Şöyle.
<laughs>
Teşekkür ederim. Biraz bu etli oldu da. Şöyle.
Ben hemen ellerimi yıkıyorum. Geliyorum canım. Böyle bol muhabbetli güzel bir mantı olsun. Aşkım kurumadan bak şimdi sana şöyle göstereyim. İlk o yüzden dedim ki eldiven tak. Çünkü seni biliyorum, pimpiriklisin diyeceksin, ellerim et koktu falan.
Hı.
Şöyle eline birazcık alacaksın canım diye.
Yok. Şöyle yapalım.
<laughs> Tamam.
Ee, he, e, yani ben rica ederim ama yani sonuçta böyle rahatım ben.
İtiraz, illa itiraz edeceksin.
O yüzden.
İyi tamam, sen bilirsin.
Ben seni anlıyorum. Sen benim iyiliğimi düşünüyorsun. Çok teşekkür ederim.
Yani.
Son şeyi koyalım. Bu gerçi taştı bunun. Bu küçük küçüklere bir şey yapamayız.
O küçükleri de ben minik minik ayarlayacağım canım.
Pe Hı hı.
Hı, sıkma işlemine bakalım Erkan nasıl sıkacaksın. Unutmuş olabilirsin aşkım. Bak şimdi şunu şöyle alıyoruz.
Bak.
Bak bak.
Bak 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 bak. Sen bana bak bana.
Gördün mü?
İdare eder. Ama bak bak şurayı önce şöyle sıkıp birleştirip, tamam mı? Şurayı birleştirip sonra böyle yaparsan daha güzel olur.
Bak beğenmiyor.
Ama bravosun. Elini istersen yıka aşkım. Şimdi o hep yapışacak biliyor musun? Kıymalı ya şu an.
Evet, kıymaları biraz fazla fazla doldurmuşum ben.
Heh, bence evet canım, sen bir yıka elini. Ya öyle yapma, hayır. <laughs> Şimdi kovacağım seni.
<laughs> Bu da benim çuvalım. <laughs>
<laughs> Erkan lütfen.
Şaka şaka.
Bak aşkım şöyle. Bak bak böyle yapacaksın aşkım.
Hı hı.
Bak şöyle.
Hı.
<laughs> Şu elini bir yıka.
Tamam.
Bak şimdi göstereceğim sana. Şimdi şöyle iki ucunu şöyle birleştireceksin. Sonra da şöyle yapacaksın. Bak.
Evet.
Evet arkadaşlar, İsviçre'de bir Türk'ten Erkan gördüğünüz gibi hep dağlarda gezmiyor. Şu an bizlere mantı yapıyor.
Evet, mantı yapıyoruz. Şöyle mantılarımızı.
İsviçre'den Emrah, Vehbi Hocam ve Kerem. Görüyorsunuz. Sizlere dedim ya hani mantıyı ben yapıyorum diye.
Size ellerimle mantı sıkıyorum, mantı. Size ellerimle mantı sıkıyorum.
Fena değil. Hadi bir göstersene nasıl yapıyorsun canım. <laughs>
Şu bak şimdi. İlk önce burayı böyle yapıyorsun.
Evet.
Sonra tepeleri birleştiriyorsun. Al sana mantı.
Bakayım. Evet, fena değil.
Dur. Yapalım.
Gördüğünüz gibi Erkan ve Şengül hep
İsviçre, İsviçre'de bir Türk mutfakta.
evet. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Şengül ve Erkan hep dağlarda, taşlarda değil. Mutfakta da oluyorlar yani.
Ya bak.
Evet. Wow, elin alıştı.
İşten geldikten sonra bile çalışma kapasitesine sahibim ben.
Bak bak göster bakayım onu. Süper. Yalnız şu da süper olmuş.
Bak şimdi.
<laughs>
Şunları niye göstermiyorsun?
Doğru. Al bakayım avucuna. Heh, wow, süpersin.
Yani.
Süpersin hayatım. Devam. Hadi bakalım biz sıkmaya devam.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantı sıkmaya devam ediyoruz. Şu tarafı Erkan sıktı. Bence hiç de fena değil. Nasıl gidiyor Erkan Bey? Erkan Usta. <laughs> Unlamadan mı açacaksın? <laughs> Bence sen sadece sık Erkan.
Evet.
Biraz unlasaydın aşkım.
Şimdi unlayacağım da.
Öyle dibi yapışır.
Yok. Ben
Şimdi tamamen acemiliğin çıktı ortaya. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi biz mantıları <laughs> devam ediyoruz. Erkan içlerini koyuyor. Valla sağ olsun sıkmada da bana bayağı bir yardımcı oldu. Ee, şu anda görmüş olduğunuz gibi tam üç tane bezemiz kaldı arkadaşlar. Nasıl gidiyor Erkan Usta?
görüyorsunuz.
Valla bravo yani. Ben beğendim. Bir de sevgini de kattın. Bayağı bir lezzetli olur yani.
O, o malum canım. O olmazsa olmaz zaten. Şöyle koyalım.
Mantı sıkmaya devam ediyoruz. Ee, ben açtım, kestim. Erkan da çok güzel böyle tatlış tatlış harcını koydu mantılarımıza. Ee, valla şaka maka sıkıyor. Yani en son e, bir dört beş sene önce <laughs> beraber mantı yapmıştık. Ee, o zaman yani biraz başarılıydı ama şu an daha başarılı buldum senin canım. Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Arkadaşlar ben de burada bir konuya değinmek istiyorum.
Evet.
Ee, kadınlar mutfakta yardım istedikleri zaman kocalarının başarılarından bahsederler. <laughs>
Aşk olsun ama ya. Ama gerçekten aşk olsun. Bak şimdi. Şimdi erkeklerde de şöyle bir huy var arkadaşlar. Bunu çoğu e, kadın arkadaşlarımız bana hak verecek. Yani iltifat etsek bir dert, etmesek bir dert. Yani bilmiyorum ne istiyor bu adamlar bizden.
Şöyle bak şöyle sıkayım mantımızı.
Bak bak şaka maka öğrendin yani. Bak seni meslek sahibi yaptım Erkan.
<laughs>
Mantıcı Erkan. Öyle yok. Hep sürekli sarmasız çıkmam, sarmasız çıkmam dağlara.
Zaten bu yemek sektörünün üzerine e, bir iş tutmak istiyorum ben ilerleyen zamanlarda.
İnşallah.
Bakalım. Var, var bir hayalimiz.
Evet, bizim de bir hayalimiz var. Ama insanın hayallerinin olması çok güzel değil mi canım? Yani her imkana sahip olmayı gerçekten istemem yani.
Aynen.
Ee, insan hayal kurmalı. Bilmiyorum ya. Hay hayalsiz.
Kesinlikle. Özellikle psikologlar diyor ya, imkanınız olsa bile çocuklarınızın istediği her şeyi yapmayın. Çünkü bir hayalleri, bir amaçları olsun.
Evet. Maalesef bu devirdeki bütün çocukların da genelde yani her dedikleri yapılıyor. Mesela küçükken Erkan kıyamazdı. Çocuklar işte baba bana bunu alır mısın? Baba bana şunu alır mısın? Ben daha keton davranıyordum. Erkan hiç kıyamıyordu. Tamam babacığım, tamam babacığım. Ve baktım çok doyumsuzlar. Yani sürekli her hafta bir oyuncak istiyorlar. Ee, evde dol, bir çuval oyuncak doldu ev.
Ee, sürekli doyumsuzluk dediğim gibi. Ben de aldım o oyuncakların hepsini <laughs> kilere e, kaldırdım. <laughs> Daha sonra da e, aralarından birkaç tanesini bırakmıştım. Ve dedik, konuştuk da hatta size artık öyle hani sürekli oyuncak yok falan filan.
Daha değerli olmuştu ondan sonra.
Aynen. Sonra bunlara bir kıymetli oldu. Aman Allah'ım bir göreceksiniz. Sonra ben her hafta her hafta o önceki oyuncakları çıkarıp önlerine koymuştum. Unutmuşlar. Çünkü çocuklar tam onları tanımadan başka oyuncak, başka oyuncak. Wow, bizim bu da mı vardı? Wow, şu da mı vardı falan böyle bayağı bir mutlu oluyorlardı. Ben önüne geçmiştim. Yoksa Erkan'a kalsa sürekli alacaktı yani.
Sana teşekkür ediyorum canım.
<laughs> Rica ederim. Bir de burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Kapının önlerine gratis yazıp, yani bedava yazıp kapının önüne her şeyinizi koyabiliyorsunuz. Burada ikinci el çok ön planda ve kapının önüne koyulan şeylerde de ihtiyacı olan herkes alabiliyor.
Yani.
Ve bizim çocuklar ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Babanın onu alacağını bildikleri için e, bisikleti mesela beğenmiyor ya da ne bileyim skuterını gidip gratis yazıp e, başka bir mahallenin yerine koyuyorlarmış. Sonra da baba kayboldu diye yanımıza geliyordu. Ben de tesadüf bir gün gördüm, tanıdım. Allah Allah dedim, bu Teoman'ın bisikleti değil mi? <laughs> Sonradan tabii ki anne başkası aldı koydu dedi ama inanmadık. Meğersem başka bisiklet istiyormuş. Yani çocuklar çok doyumsuz kısacası. Sonra Erkan da e, sağ olsun benimle birlik oldu.
Kaç sene bisiklet almamıştık? Bayağıdır.
Aynen. Yani çünkü e, ama şöyle her sene bisiklet istiyorlar.
Yıllarca almadık hatalarımdan dolayı.
Ben büyüdüm baba, ben büyük istiyorum. Baba bunu istiyorum. Bir doyumsuzluk. En son bir tanesini gerçekten çaldırmışlardı. Yani e, kapının önünde e, kilitlememişler. Babası da zaten demişti, eğer bu bisiklette kaybolur ya da bir şey olursa size dedi asla ve katta bisiklet almayacağım.
Ve nitekim de almadım yani.
dört beş sene almadı. Gerçekten almadı. Sonra onlara bir elektrikli bir skuter aldı. Onu da bir beğendiler, biraz sürdüler. Ondan sonra bir vazgeçtiler. Biz başka model şey yaptık. Babası dedi ki hayır. Lehr yaparsınız, kendiniz alırsınız. Daha size yok dedi. En doğrusunu yaptı. Lehr'de arkadaşlar bir staj burada. Şimdi e, Teoman'ın bu sene son senesi staj arıyor. Dua edin arkadaşlar. İnşallah bulsun, güzel bir mesleği olsun. Öyle yani. Erkan sen sevdin bu işi he?
Biz şeyiz ya.
Bakar mısın böyle bir çiçek şekli gibi yapmışsın. Böyle nasıl diyeyim, yoncalara benzemiş ha? Bayağı güzel sıkıyorsun.
Şimdi ver gazı deme de sakın.
Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama yine de iltifatların için çok teşekkür ederim.
Yürekten teşekkür ediyorum canım. Bence eşler birbirlerine böyle yardım etmeli, birbirlerinin gönlünü kazanmalı, dualarını almalı. Yani bu çok önemli bir ilişkide. Sen ne düşünüyorsun canım?
Aynen, ben seninle hemfikirim bu konuda.
<laughs> Örnek olalım. Çok böyle sıkması çok keyifli. Ben çok böyle stres atıyorum gerçekten. Bu kenarlarında kalanları da atmıyorum arkadaşlar. Böyle burada biriktiriyorum. Onları da çorbalık yapacağım.
Aynen öyle.
Bezemin birisine sanırım kıyma yetmeyecek. Onu da küçük küçük yapıp...
Makarna türü bir şey yapabiliriz onda.
Hayır aşkım, ne yapacağım biliyor musun? Eriştem zaten bitmişti ya, böyle minik minik keseceğim.
Yani hiç problem değil.
Gümüşhane'nin e, bir hamur çorbası var yoğurtlu arkadaşlar. Ondan şey yapacağım.
Hı hı.
Hatta sizlere de tarifini veririm. Yani e, onu da vlog olarak çekerim, görürsünüz. Bak muhabbet ederken ne güzel bitti. Aşkım çok güzel yaptın var ya, şaka maka. Vallahi bir kahveyi hak ettin ha.
Çok teşekkür ederim.
Yanında da böyle bir çikolata.
Oo.
<laughs> Tam senlik. Mantımızı sıkmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu ben şu an tek başıma devam ediyorum. Erkan'ın şu an küçük böyle bir mobilya kurması gerekiyor. Onunla uğraşıyor. Ve zaten son iki bezem kaldı. Onu da güzel böyle çorbalık yapacağım arkadaşlar. Bunu da e, Erkancığım şey seviyor. Böyle içi dolu dolu çok, e, değil mi? Kıymalı olunca çok seviyor. Bunu da böyle üçgen şeklinde kapatıp yapacağım arkadaşlar. Daha yapıyorum. Şöyle. Bunu Erkan'a özel yapıyorum. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi bu
Ben teşekkür ederim. Hamurumuzun birazını da böyle üçgenli şekilde yaptım. Ee, iç tamamen bitti. Bakın oradakiler kaldı ama onlar tabii ki ziyan olmayacak arkadaşlar. Onları da güzel çorbalık keseceğim. İki tane bezemiz kaldı. Hiç sorun değil. Onu da güzel şimdi açacağım ve e, çorbalık yapacağım. Hamurumun da kalanını aynen bu şekilde böyle doğradım çorbalık olarak. Bunu yoğurtlu e, çorbasını yapıyorum ve gerçekten çok güzel oluyor. E, bir de yeşil mercimeklere, yeşil mercimek çorbasına da katıyorum. E, biraz şekilleri kötü görünebilir ama e, yumurtası tabii ki hani normal erişte hamuruna koyulan e, yumurta, normal erişte hamuruna koyulan yumurta daha çok oluyor. E, bu mantı hamuru gördüğünüz gibi, hatta bunu <laughs> böyle yapıp boş mantı olarak bile pişirebiliyoruz. E, ben bunu biraz böyle çeksin sabaha kadar, daha sonra güzelce poşetleyeceğim, buzluğa atacağım. Mantılarımı da e, balkona koydum. Birazdan buzluğa götüreceğim. Sabaha kadar buzlukta biraz şoklansınlar. Daha sonra da poşetleyeceğim.
Benim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü her taraf döküntü oldu. Mutfağım, şimdi gideceğim. Çocuklar acıkmışlar. Çocukların yemeğini hazırlayacağım. Zaten pişirmiştim. Isıtacağım. Yesinler. Daha sonra da güzel bir yorgunluk kahvesi yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Mantımızı bitirdik. Güzelce e, mutfağımı da temizledim. Çoluk çocuk da yedi içti. Sıra geldi yorgunluk kahvesine. Şimdi Erkan'la karşılıklı bir cappuccino içelim. <laughs> Evet, ben kahveleri hazırladım. Şimdi götüreyim sevgili eşimle beraber şöyle karşılıklı içelim. Yorgunluğumuzu atalım. Bayağı bir yorulduk. Güzel bir kahveyi hak ettik. Değil mi canım?
Evet canım. Ellerine sağlık bu arada.
Teşekkür ederim. Asıl senin ellerine sağlık. Bana gerçekten bugün bayağı bir yardım ettin.
Evet, mantıyı sıkarken bayağı bir hoş sohbet ettik. Ee, güzel de geçti.
Evet.
Hem biraz dedik vlog olsun, böyle e, değişik değişiklik olsun.
Evet.
Hem birbirimize birbirimize sohbet ederek bu işi yapalım dedik.
Hem yardımlaşalım.
Aynen öyle. Bitiş tabii güzel. Kahve benim vazgeçilmezim.
Aynen. <laughs> Benim, benim de diyemeyeceğim.
<laughs>
Kahveyi seviyorum ama Erkan kadar abartmıyorum. Erkan biraz bağımlısı diyebilirim. Yani günde on kupa verin, on kupa da içer gerçekten. Ama ben çaycıyım. Ben biraz daha çayı çok seviyorum.
Evet.
Ee, böyle bakalım işte dedik güzel bir kahvemizi içelim, yorgunluğumuzu atalım, hoş bir sohbet edelim.
Aynen.
Kısacası.
Bir de bu e, biz mantıyı açarken e, Instagram'da sen küçük bir bölüm Cuma günü geleceğimiz e, gelecek olan misafirlerimiz için diye söylediğimiz yeri paylaşmışsın. E, bayağı bir e, mesajlar aldım. E, arkadaşlar YouTube'da çok aktif değiliz.
Aynen.
Yani yeni sayılırız YouTube'da. Instagram'da biraz daha aktifiz. Ben aynı şeyi YouTube'da da istiyorum. İnşallah e, o güzel yorumlarınızı YouTube'da da yaparsınız. Beğenilerinizi, paylaşımlarınızı bekliyoruz.
İnşallah.
Sizleri çok seviyoruz. Bir e, YouTube videomuzun daha sonuna geldik.
<laughs>
Benden bu kadar. Kapanışı sen yap canım.
Tamam, sen herhalde bu şekilde sohbeti devam ettirmeyeceksin. Aynen kapanışımızı yapabiliriz. Ee, biraz da seninle baş başa güzel bir sohbet edelim inşallah. Bir çocuklara da bakalım ne yapıyorlar. Ee, arkadaşlar eşimin de dediği gibi e, Instagram'da daha aktifiz. YouTube'da çok aktif değiliz ama aktif olmaya çalışacağız. Ee, bunun için biraz motivasyona, desteğe de ihtiyacımız var. Videolarımız <laughs> maalesef çok izlenmiyor. Yani gerçekten YouTube çok kolay değil. Bayağı bir emek veriyoruz.
Ee, biz elimizden geleni yapalım. Sizlerin de elinizden geleni yapacağınıza gerçekten inanıyoruz. Ee, yapmanız gerekenleri zaten sizler de biliyorsunuz. Bir klasik YouTube kapanışı ama hani beğendiyseniz beğenin, yorum yapın. Gerçekten ihtiyacımız var. Arkadaşlarınızla paylaşın. Bizler de daha güzel şeyler çekelim inşallah. Önümüz bahar. Çok güzel e, videolar sizleri bekliyor.
Evet.
Instagram'dan da bakabilirsiniz. İnşallah YouTube'da da paylaşacağız. Bu ara biraz yemek vlogları çekmeyi düşünüyorum. İnşallah Allah'tan bir şey, yani bir aksilik bir şey olmazsa. Sarma tarifimi çok bekleyenler var. İşte e, özellikle neden sarma diyorum. Bizi Instagram'dan <laughs> takip eden arkadaşlarımız bilirler. Erkan Bey sarmasız çıkmıyor dağlara. <laughs> Bu da bir esprimiz oldu bizim. Ama gerçekten sarma çok meşhur bizim evde. Sarma tarifimi, bir de limonlu kekim. Bunları Erkan çok seviyor. Bunlar meşhur benim. Onları da inşallah çekeceğim. Elimden geldikçe çok güzel şeyler çekmeye çalışacağız. Erkan işe başlayacağı zaman ben vloglarda Erkan fazla olmayacak ama hafta sonu vloglarında tabii ki olacak. İşte böyle arkadaşlar. Bakın şöyle güzel bir ortam, huzurlu bir ortam. Ee, sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki YouTube videosunda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.